Evinizi böceklerden koruyacak bitkiler. Her mevsim evlerimize görünen böcekleri uzaklaştırmak için bir sürü kimyasal madde kullanarak aslında kendimize de zarar veririz. Bu yüzden uzmanlar bazı bitkilerin aslında kimyasallardan daha güçlü böcek savarı olduğunu savunuyor. Peki evinizi böceklerden koruyan bitkiler hangileridir? Fesleğen. Sivrisinek ve karasinek gibi böcekler yaz aylarında kabus olurlar. Özellikle gece geç saatlere kadar insanları rahatsız ederek alerjiye neden olan bu böcekler ancak fesleğen sayesinde güvenli bir şekilde evden uzaklaşır. Biberiye. 2 bardak sıcak suyun içerisine 2 yemek kaşığı biberiye ekleyerek bir gün bekletin. İyice karıştırın, bir sprey kutusuna koyun. Spreyi yarım saatte bir eve sıkarak böcekleri evden uzaklaştırabilirsiniz. Bu spreyi vücudunuza da sıkabilirsiniz. Lavanta. Hoş kokusuyla bizleri etkileyen lavanta pireleri, bakterileri uzaklaştırır. Dolap ve yataklara yerleşen pireleri uzaklaştırmanın en doğal yolu lavanta tohumlarından oluşan kesecikleri buralara yerleştirerek gerçekleşir. Limon otu. Bahçenizde rahat rahat oturmak istiyorsanız limon otunu eksik etmemenizi tavsiye ederiz. Limon otu sivrisinek, karasinek ve bazı haşereleri uzaklaştırır. Nane. Karınca ve farelerin en nefret ettiği koku nanedir. Allium. Bahçe, teras ya da balkonlara allium koyarak sülük böcekleri uzaklaştırabilirsiniz.